Burada müvekkel olan, İstanbul'a müvekkel olan ashab-ı nöbe var. Manevi güç sahiplerinden tayin edilmiş kişiler vardır. İstanbul'un içerisinde şimdi yedi kimseydi, yedi yüze çıkar. Artacaktır ta burası sahibinin eline geçinceye kadar.
İnşallah.
Onun için bütün müminlere bana olan emirdir. Her gün okuyabilen kimselere bir Sure-i Fetih okuyacaksın. Bilen kimseler Sure-i Fetih her gün dersinizden mada efendim dersi olsun olmasın bilen kimse ya gündüz ya gecede Fetih Suresini okuyacak. Bakalım biz mi yeneceğiz?
Amin.
Onların yenmesi geçti artık. Günde bir milyon Sure-i Fetih okunduğunda on melek gelse on milyon melaike takviye edecektir. Maneviyatı burada. Kuvveti şimdi sancak derler şeye. Osmanlı sancağı Bosna. Sancağın üzerine döndürecekler şimdi kuvveti o tarafa. Orada sancak dikilecektir. Efendim Osmanlı sancağı orada, sancak adı da sancak. Orada dikilecek. Ondan bu tarafa sürmesi yok. İnşallah Rahman. İşte onun için iki binden yaklaşıyoruz. Birkaç senesi kaldı. Lakin birkaç sene çok yüklü senelerdir ve batılın yıkılmasına, küfrün yıkılmasına dair olan tedbirlerle doludur. Uyusanız da siz efendim manevi güç işi halledecek. Hepiniz yatıp uyusanız da işi halletmeye manevi kuvvet sahipleri olan zatlara izin gelmiş. on beş Şaban-ı Muazzam'da e, icraat için de talimat gelecektir. Sakınsınlar. İslam'a düşman olan kimseler, İslam'ın aleyhine hareket eden kimseler isimlerini yazınız. Günden güne başlarına gelecekleri seyredin. Hiç hareket lüzum yok. Çünkü tayin edilmiştir onlara e, gelecek neyse. Israr ettikleri için çok ısrar ediyorlar. İslam'a karşı çok insafsız, çok merhametsiz, çok saygısız duruyorlar. Onun için onların birer birer isimlerini melaike alıyor, sonra hedefe takıyor üzerlerine, öldürüyor. O da bir müjdedir inşallah. Ve bir